Ceyhan'ın en büyük kasabı, Kasap Hatipoğlu açıldı. Ceyhan'da kasaplık geleneğinin dışına çıkan Hatipoğlu kardeşler tarafından, Ceyhan'ın en büyük kasabı açıldı. Açılışa Ceyhan Kaymakamı Doktor Bayram Yılmaz, Ceyhan AK Parti İlçe Başkanı Sami Özsoy, Ceyhan Esnaf Kefalet Kredi Kooperatif Başkanı İbrahim İkida, Oda Başkanları ve birçok esnaf katıldı. Ceyhan'da daha önce görülmemiş bir standartta olup, aynı zamanda çeşit zenginliklerinin olduğunu söyleyen Hatipoğlu kardeşler, en kaliteli ürünleri Ceyhan'ın hizmetine sunacaklarını söyledi. Açılışta Ceyhan Kaymakamı Doktor Bayram Yılmaz bir konuşma yaptı. Pandemi döneminde birçok işletmenin açıldığını söyleyen Kaymakam Yılmaz, ilçemizde böyle güzel işletmelerin daha da artması gerektiğini düşünüyorum. Kasap Hatipoğlu'nun sadece burayla sınırlı kalmayıp daha da büyüyeceğine inanıyorum.
Önceki dönemlere göre daha çok iş yeri açtığımızı çok rahat söyleyebilirim. Yani bunu şu sebeple söylüyorum. Emek veren, dürüst çalışan insanlar için hiçbir şey engel değildir. Pandemi de engel değildir, kış da engel değildir, sıcak da soğuk da. Bu kardeşlerimiz, bu değerli hemşehrilerimiz bunun en güzel misalini gösterdiler. Yerleri, mekanları hayırlı uğurlu olsun. Allah kazançlarını helalinden kolaylıkla ve bolca versin. Burada hem Ceyhan'a hizmet edecekler, hem onlarca kişiye, yüzlerce kişiye istihdam sağlayacaklar. Ama ben inanıyorum ki Hatipoğlu yakında buraya da sığmayacak. Önceki yerinde biliyorum, orada bir mahalle arasındaydı. Daha da büyüyecek, şehrin en güzel yerinde buranın iki katı, üç katı, dört katı bir mekanı açacak. Bugün söylüyorum, bir kaymakamımız böyle söylediydi dersiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Kolaylıklar diliyorum, bereketler diliyorum. Çalışanlarınıza da kolaylıklar diliyorum. İlçemize, memleketimize, Ceyhanlı hemşehrilerimiz için hayırlara vesile olsun, hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim tekrar.
Ardından hep birlikte kurdele kesilerek iş yerinin açılışı gerçekleşti.